Evet, şimdi Gül'le otoyoldayız. Ee, Gül, nereden geldin?
Marmaris'ten.
İçin gelmişken dersi de planladın.
Evet.
Tamam. Peki e, şu anda hangi durumdasın?
Çok çok iyiyim.
Ne hissediyorsun?
Çok iyiyim.
Değdi mi geldiğine?
Değildi.
<laughs> Tamam.
Zaten gelmeden biliyordum diyeceğini.
Hı hı.
O yüzden sizden başkasını hiçbir zaman için tercih etmedim.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Peki yaş kaç?
altmış iki.
Peki altmış iki yaşında araba sürmeyi öğreniyorsun.
<laughs> Evet.
Ee, işte otuz yaşında geç kaldım, kırk yaşında geç kaldım diyenler oluyor. Onlar için ne dersin?
Hiçbir şey için geç kalınmış bana göre değil. Önemli olan istemek, hedefini belirlemek ve ilerlemek.
Değil mi? Ve e, bunun için de yolda giderken acele etmeden sakin sakin hazmederek çalışmak, sabırlı olmak aslında.
Evet. Evet. Evet.
Hani birkaç sürüşte hemen profesyonel olmayı beklememek, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Vallahi çok iyi gidiyoruz Gül.
Süper gidiyoruz. Ne iyisi.
Harika bir sürücü olacaksın. Tebrik ediyorum seni. Ee, seninle epey şey çalıştık, kavşak çalıştık, e, otoyol çalıştık, park çalıştık. Hepsini bir günde çalıştık hem de, değil mi?
Evet. Bir gün de denmez yani aslında tam olarak.
Sen de iyi. Yani evet, bir gün bile denmez. Yani aynı derste çalıştık hepsini. E, gayet iyi algılıyorsun, gayet iyi gidiyoruz.
üç dört saat. Evet.
E, ben hani çok iyi bir sürücü olacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık şimdiden.
Senin de emeğine sağlık. Ödevlerini eğer küçük halkadan büyük halkaya doğru yavaş yavaş sindire sindire yaparsan mümkün değil sürmemen, tamam mı?
Yüreğinize sağlık. Evet. Evet. Ben zaten inanıyorum kendime.
Ben, ben de inanıyorum sana. Tebrik ediyorum o zaman.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkürler size de.